Koca ayı, hava çok sıcak. Hadi bizi havuza götür lütfen. Of çocuklar, beni zor durumda bırakıyorsunuz. Bu şartlar altında sizi nasıl havuza götürürüm? Havuz fiyatlarından haberiniz var mı sizin? Havuz, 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 havuz istiyoruz, havuz istiyoruz. Tamam tamam. Aslında haklısın. Hava da çok sıcak. Sen de haklısın. Bekleyin burada, bir çözüm bulmaya çalışacağım. Tamam. Çabuk ol, burada sıcaktan bayılacağım. Aa. Bu da ne? İşte bu. Aradığım şey tam olarak bu. Bu kamyondan çok güzel bir havuz olur. Bu kamyonun kasasını suyla doldururuz. Ve burada çocuklar güzelce yüzerler. Hemen çocuklara haber vereyim. Önce burayı birazcık hazırlamam gerek. Evet, geldim. Niloya ve Maşa'nın yatağını getirdim. Bu yatağın üstüne tırmanırlar. Buradan havuza atlarlar böyle. Şimdi su getireyim ve Niloya ve Maşa'yı çağırayım. Çocuklar, havuzunuz hazır. Maşa, Maşa iyi misin? Olamaz, ne oldu sana? Kalk çabuk, hastaneye gidelim mi? İyiyim koca ayı, havuz hazır mı dedin sen? Aa, daha da canlandım. Hadi hemen gidelim. Aa, daha suyunu doldurmadım. Sadece size göstereyim nasıl bir şey olduğunu dedim. Tamam, hemen doldurursun sen. Gidip bakalım nasıl bir şeymiş. Tospik, sen de gel. Durun çocuklar, beni takip edin. Havuzun nerede olduğunu biliyor musunuz? Ta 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 dam. İşte karşınızda size mis gibi havuz. Hmm, bu da ne? Neyse, güzelmiş. Şuradan tırmanıp atlayacağız galiba. Hoppa! Ay! İçinde su yok bunun koca ayı. Hemen gidip su getiriyorsun buraya. Beni kandırdın. Yahu ben söyledim zaten size, beni dinlemediniz mi? Havuz dediğin susuz olmaz koca ayı. Sen bizi kandırdın. Kandırmadım ama neyse, su getiriyorum, bekleyin. Maşa, ben de yanına geliyorum. Hoppa. Of Niloya, sen de koca ayının yalanına kandın. Ha, daha su doldurmamış havuza. Ay, uzun arayışlar sonunda suyu buldum. Hava çok sıcak. O havuzu bulmam gerçekten çok iyi oldu. Şimdi bu suyu götüreyim. Hey! Bu da ne? Yatağımda birisi mi var? Yukarıdan birileri hareket ediyor. Galiba birisi izinsiz yatağıma yatmış. Şimdi gösteririm ona benim yatağıma izinsiz yatmanın cezası neymiş. Yumruklarımın tadına bakmak istiyor galiba bu kişi. Demek çocuk he? Hey çocuklar, ebeveyniniz yok mu sizin? Buraya nasıl geldiniz? Koca ayı bize burada havuz yapmış. Koca ayı mı? O da kim? Bizi buraya o çağırdı. Bu havuz da koca ayının olmalı. Bu havuz koca ayının falan değil, bu kamyon benim. Size bir de yalan söylemiş demek benim adıma. Peki nerede bu koca ayı?
Su getirmeye gitti. Havuzu doldurmak için su getirecek. Birazdan gelir. Bir de yatağımın üstüne su dökecektiniz demek. Bu beni çok kızdırdı. Bekleyelim bakalım şu koca ayıyı. Çocuklar, ben geldim. Su da getirdim. Havuzu doldurabiliriz. Hey seni şişko. Oyun parkına falan mı benzettin yatağımı? He, söyle. Sen, sen ne garip giyimli bir adamsın ya. Çocuklar eğlenecek birazcık, bizi bıraksana. Neden rahatsız ediyorsun? Burası benim yatağım. Çocuk yatağı mı sandın burayı? Al sana, al sana. Oh, oh. Ne? Canının acıması gerekiyordu. Neden böyle sesler çıkarıyorsun? Yumruklarım göbeğine işlemiyor. Olamaz. Hadi. Aa! Ah, çok yoruldum. Oh, masajın için teşekkürler kaslı adam. Çok iyi geldi. Şimdi çocukların havuzunu dolduralım da birazcık eğlensinler. Sonra gideriz, merak etme. Hayır. Al sana. Oh, itekleyip durmayı bırak beni. Çocuklar orada sıcakta kavruldular artık güneşten. Hadi sen de izin ver artık, herkesin gönlü olsun. Seni, seni ringlere bekliyorum. Seninle müsabaka yapmalıyız. Çok zorlu bir rakip çıktın karşıma ya. Daha önce senin gibi bir rakiple maç yapmadım hiç. Öyle mi? Çünkü sen insansın, ben ayıyım. Ayılar insanlardan daha güçlüdür. Bu doğal olarak olan bir şey. Ve birazcık da şişman olabilirim ama sorun değil. Evet, göbeklerine yumruk işlemiyor. Neyse arkadaşlar, bu kaslı adam bizi çok rahatsız edecek. Biz şimdilik bu videonun sonuna gidelim. Eşyalarımızı alıp buradan gidelim. Başka bir yerde tekrardan havuz kurarız. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.